Herkes hazır mı?
Hazırım.
Şimdi başlıyoruz. Kaan bu ne? Gülçin bu ne?
Ev galiba. Lego
Söyleyeyim mi?
Söyle Gülçin.
Demir adam.
Oo, kazandın.
Emma.
Aha, sen de kazandın.
Wow.
Emma mı? O neydi kız?
Helikopter.
Vay.
Helikopter ama. Ama ben Emma dedim.
Şimdi Kaan bu ne?
O.
Gülçin bu ne?
Kırmızıydı sanki bu araba.
Robocar Puli.
Oo.
Bu araba.
İkiniz de kazandınız.
Vay yes.
Şimdi
Hatırlayarak getirdim.
Gülçin bu ne? Kaan bu ne?
O ne? Paxton.
Paxton mu?
Paxton değil.
Eyvah, Yombol mu?
Evet, Yombao.
<laughs> Baban onları tanıyor mu acaba?
Altında yazıyor.
Yombol, Yombol, Yombol.
He. Bu kule. Tahta.
Ha, Yombao değilmiş. Ama olsun. Robocar şeyden Thomas ve arkadaşlarından bitiren.
Thomas ve arkadaşlarından birisi. Tamam. Bu kule.
Tamam. İkiniz de kazandınız.
O ne?
İşaretliyoruz. Bir dakika. Kaan, Gülçin. Bunlar nedir?
Kız.
Bu dinozor.
Aha! Gülçin kaybetti.
Ya bilemedim.
Kaan kazandı.
Ya ben kazanacağım. Hı.
Bakalım.
Kaan bu ne? Gülçin bu ne?
Aha ben bunu biliyorum.
Ne o?
Önce Kaan söylesin.
Amber.
Evet.
Vay canına, adına kadar biliyor. Bu şey kargo arabası.
Evet. İkinize de birer puan.
Evet.
Ay, gözüm ağrıdı.
Tamam. Son oyuncaklar.
Devam et, devam et.
Ya devam edebiliriz, iyiyim.
Gülçin bu ne? Kaan bu ne?
O ne?
Bu Thomas'lardan birisi.
Tamam. Sen kazandın.
Toby mi?
Hayır.
Değil. Toby daha değişik ses çıkarıyor.
Dinozor.
Oo, dinozor. Evet.
Bu da Thomas'lardan birisi.
Tamam, ikiniz de kazandınız.
Toby'dir bu ya, yüzü kare.
Hayır değil. Rebecca.
Aa!
<laughs>
Şimdi Gülçin bu ne? Kaan bu ne?
O ne? Yoksa onu da dinlemeniz mi? Minibüs.
Evet Gülçin.
Bu da minibüs.
Hayır.
<laughs>
Çöp kamyonuydu.
Olamaz.
Kaybettin.
Bilemedim.
Tamamdır, bitti.
Ben kazanacağım.
Gözlerinizi açabilirsiniz.